Herkese merhaba. Radyo 7 YouTube kanalından bu kez herkese merhaba. Çünkü her zaman mikrofondan sesleniyordum sizlere. Bugün de böyle bir değişiklik olsun dedim. Vallahi çok ısrar etti Furkan'cığım. Dedim ki seni kıramayacağım. Sonuçta dinleyicilerimiz söz konusuysa her zaman buradayım efendim. Furkan bana sorular soracakmış. Sizlerin de merak ettikleri varmış. Hay hay keyifle cevap vereceğim. Başlayalım o halde.
Yayında başınıza gelen unutamadığınız bir anınız var mı?
Yayında başıma gelen o kadar çok anı var ki bir tanesini söyleyeyim. Konuğumu stüdyoya kilitledim. Ya nasıl kilitledim? <laughs> Ondan sonra. <laughs> Ay şimdi izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz diyecek Eda'cığım hayırdır. Kilitledim. Neden? Çünkü efendim biz Kanal 7 Medya çatısı altında beraber çalışıyoruz. Benim programıma gelen konuk, o dönem sağlık programı yapıyordum. Benim programıma gelen doktorumuz aynı anda Kanal 7'de yapılan sağlık programına da randevu vermiş. Fakat onların programı saat 11'de başlayacak, benimki 12'de başlayacak. Fakat o dönemde Türkiye'nin yoğunluğu var, haber yoğunluğu var. O yüzden o program biraz aksadı. Saati ileriye aldılar ama benim yayın saatim başladı. Ben bir haftadır duyurular yapıyorum ve o programı iptal edemem. Sonuçta benim de sorumlu olduğum kişiler var. O yüzden dedim ki konuğuma biz programa başlıyoruz. Biz programa başladık. Efendime söyleyeyim, alt kattan program sunucusu geldi yapımcısıyla beraber, konuğumuz buradaymış, size de söz vermiş dedi. Dışarıdan sesler geliyor, Eda Hanım şu anda yayında diye. Ben de dedim ki konuğuma hiçbir yere gidemezsin. Siz dedim anlatın. O anlatırken ben de kalktım, stüdyonun kapısını kilitledim. Dışarıda bir kıyamet kopuyor, <laughs> anlatamam size. Eda Hanım konuğumuzu çaldı diye. Hayır, çalmadım. Bu konuğumuzun hatası. Aynı güne iki tane randevu vermeseydi ne yapayım? Ben de sonuçta bu mikrofonda konuşuyorum. Sizlere karşı sorumluyum. Efendim yönetime karşı sorumluyum. Ay, misler gibi yaptım programımı.
Peki yayınlarınızda sürekli gölgeyle birbirinize laf atıyorsunuz. Mikrofon kapalıyken de programcı arkadaşlarınızla bu kadar eğleniyor musunuz?
Ay çok eğleniyoruz. Gerçekten ailemden çok burayı görüyorum. Gölgeyi ayrı bir severim. Bütün programcı arkadaşlarımı seviyorum ama Gölge bir de benden sonra yayın alıyor. Stüdyoya girmeden önce mutlaka bana uğrar, selam verir, var olsun. Onunla uğraşmayı seviyorum. Eğlenceli bir insan. Ben de öyleyim. O yüzden iyi anlaşıyoruz. Diğer programcı arkadaşlarımla da öyle.
Farklı formatta 3 ayrı yayın yapıyorsunuz. Yayınlar arasında böyle bunalım yaşadığınız oluyor mu? Yayın bunalımı.
Yayın bunalımı. Yayın bunalımı yaşamıyorum da bazen böyle beynim ambale olduğunu <laughs> hissediyorum. Ay şöyle bir şey oldu. Tabii ki yaşamıyorum çünkü her üçünü de severek, zevkle yapıyorum. Radyo 7 zaten benim aşkım. O benim için bir aşk. Radyo 7'yi farklı seviyorum. Ülke TV'de Eda Özdemir'le Dünden Bugüne programı var. Orada sadece sanatçıları, yönetmenleri, senaristleri, sinema oyuncularını ağırlıyorum. Kendimi frenliyorum tabii. O anlamda bir sıkıntı yaşamadım. Çünkü her ikisini de zevkle, severek hazırlıyorum. Radyo 7 ile ilgili olan düşüncelerimi zaten söylemiştim.
Yayınlarda hep dinleyicilere şarkı armağan ediyorsunuz. Şimdi kendinize bir şarkı armağan etseniz bu hangisi olurdu?
Kendime şarkı armağan etsem.
Ay hepsini çok seviyorum. Hangisi olurdu acaba? Ne bileyim, bir günde siz bana şarkı armağan edin. Eda'cığım bu da sana yakışır diye <laughs> bilmiyorum. Şu anda aklıma gelmedi çünkü hepsini ayrı seviyorum ben.
Peki sinirle attığınız son mesaj neydi?
Sinirle attığım son mesaj.
Son mesaj.
Sinirle attığım son mesaj. Ay ne yazdım acaba? Bakayım mı?
Olur.
Vallahi bak sinirle bir de bakar mısın? Sinirle ben mesaj atmış mıyım? Bir de ona bakıyorum. Yok, sinirle mesaj atmamışım. Ay bütün mesajlarımda canım yazıyor.
Dışarıdan aldığınız en ilgi çekici tepki veya yorum nedir?
Ne kadar ilgi çekici olur bilmiyorum ama işte Eda Hanım kıyafetlerinizi nereden alıyorsunuz? İşte ben de eşimi de almak istiyorum. Bir marka ismi verebilir misiniz? Diyen dinleyicilerimiz var. Onlara da diyorum ki elbette beğendiğiniz bir şey olursa hay hay gönderirim. Neden olmasın?
Tahammül edemediğiniz, sizi en sinirlendiren şey ne?
Yalan. Klasik olacak ama gerçekten yalan. Her zaman şunu söylerim. Ne olur yanlış da olsa bana dürüst olun. Üzülürüm belki ama dürüst olun. Tahammül edemiyorum.
Hayatınızın dönüm noktası dediğiniz bir an var mı?
Hayatımın dönüm noktası zannediyorum bu mesleğe başladığım andır. Yani şaka maka 25 sene olmuş. Yaşım da ortaya çıkacak ama yapacak bir şey yok artık, ne yapalım.
Kendinizde sizi zora sokan, sizi rahatsız eden bir özelliğiniz var mı?
Var. Var Furkan. Yani gel böyle, gel can damarıma vur Furkan benim, oldu mu?
Nedir?
Var tabii, ben insanları çok seviyorum. Fazla hümanistim herhalde. Mikrofonda beni nasıl duyuyorsanız ben öyleyim. Cıvıl cıvıl, neşeli, eğlenceli. Gerçek hayatta da öyleyim. O yüzden kimseye hayır diyemiyorum. Bu huyumu da hiç sevmiyorum.
Stüdyoda tek başınıza en çok yaptığınız hareket ne?
<laughs> Ay dans ediyorum, oynuyorum, şarkı söylüyorum, fotoğraf çekiyorum.
Instagram DM'den gelen son mesajı bize okur musunuz?
Ay okurum. Ay ne yazdılar acaba? Dur şunu Furkan, ben de merak ettim. Hatta gösteririm de size. Ne yazmışlar? Dinleyicimizin bir tanesi fotoğraf atmış. Aa beni izliyormuş. Bugünkü fotoğrafı atmış. Böyle göstereyim.
Ölmeden önce şunu yapmak isterim dediğiniz bir şey var mı?
Yani imkanım olsa keşke, ben her yeri gezmek istiyorum. Yani Türkiye'nin tamamını neredeyse gezdim aracımla ama ülkeleri de görmek istiyorum.
Herkesin hayran olduğu biri ya da bir aktivite, bir şey vardır. Siz kime ya da neye hayransınız?
Kime ya da neye hayran? Hiç öyle çok büyük hayranlıklarım, holigan olmadım ben. Bilmiyorum, aklıma gelmiyor şu anda.
En sevdiğiniz renk?
Bak canım, belli oluyor mu? <laughs>
En sevdiğiniz yemek?
Yemek ayırt etmiyorum. Ama çok güzel pesto soslu makarna yaparım. Mantarlı, vallahi.
Vazgeçemeyeceğiniz 3 şey.
Vazgeçemeyeceğim 3 şey. Birincisi kızım, ailem, radyom.
En çok etkilendiğiniz film?
En çok etkilendiğim film.
En çok etkilendiğim film. Ay, Beren Saat. Uğur Yücel'le beraber oynamış olduğu bir film vardı. Beren Saat orada hem görmüyor hem duymuyor hem dilsiz. Filmin adını unuttum şimdi ama Uğur Yücel'le beraber oynadığı bir filmdi. Çok etkilenmiştim.
Başucu kitabınız var mı?
Kur'an-ı Kerim.
Radyo 7 dinleyicilerine ne söylemek istersiniz?
Sizleri çok seviyorum. Gerçekten bunu gönülden söylüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. Radyo 7 çatısı altında 20 yıldır şu güzel mikrofonda konuşuyorum. Bundan da çok büyük keyif alıyorum. Gerek yöneticilerimiz, gerek mesai arkadaşlarımız. Maalesef Furkan'ı da seviyorum, yapacak bir şey yok ama seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız, var olun.
Peki son olarak Radyo 7 sizin için ne ifade ediyor?
Aşk. 3 harf benim adım gibi. Benim adım Eda, Radyo 7'de aşk. 3 harf.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bu arada şunu da hatırla. Furkan'cığım bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Öyle hemen bitirme. Bu arada efendim YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Birbirinden güzel videoları izleyin. Benim de sizlere sürprizim olacak ilerleyen dönemlerde. Demedi demeyin.